Evet gençler, hoş geldiniz. Şimdi sizin için hazırladığımız sekizinci sınıflar matematik yazısının çözümlerine geldik. Evet, ilk soru grubumuz doğru yanlış soruları çözmeye başlayalım. yirmi beş sayısının asal çarpanlarının sayısı iki tanedir. Ne yapıyorduk? yirmi beşi asal çarpanına ayırıyoruz. ikiye bölünmez. beşe böldük beş, beşe böldük bir. Demek ki sadece beş. Bir tane asal çarpanı var ama iki tane demiş. Onun için yanlış. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedidir. Asal sayıları saydığımızda iki, üç, beş diye gidiyor. İki basamaklılardan en büyük doksan yedi oluyor. Doğru. doksan yedi. doksan yediden ve birden başka bir örneği olmadığı için. Evet, iki sayının çarpımı bu iki sayının EBOB ile kökünün çarpımı eşittir. Evet, bunu özelliklerimizde belirtiyorduk. Ne gibi? A çarpı B diyorduk. Eşittir. EBOB A B ile çarpı EKOK A B. Evet, bunu özelliklerde belirtmiştik. Demek ki doğru. beş artı beş artı beş artı beş artı beş eşittir beş üzeri dört diyor. Doğru mu? Yanlış. Arada çarpı olması gerekiyordu. Onun için yanlışımızı işaretledik. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde bölme işlemi yapılırken kuvvetler çıkarılır. Ne gibi? beş üzeri üçü beş üzeri bire böldüğümüz zaman beş üzeri üç eksi bir diyorduk. Yani beş üzeri iki. O zaman üstler çıkarılır. Doğru. Evet, ilk soru grubumuzu hallettik. Boşluk doldurma. Aşağıda gelebilecek kelimeleri yazdık. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Sadece iki tane doğal sayı böleni olan sayılara nokta nokta sayılar denir. Yani iki tane doğal sayı böleni olacak. Mesela beşin sadece beşte bir var. Mesela on üçün sadece bir ile on üç var. Bu nasıl sayılar bunlar? Asal sayılar. Asal sayıların iki tane böleni olur. Aralarında asal olan sayıların nokta noktaları birdir. Evet, aralarında asal sayılardan hatırladığımız kadarıyla neydi? Bu iki sayının veya üç sayının sayı adedi fazla olabilirdi. Ortak olan böleni sadece birdi. Yani ortak bölen ne demek? EBOB. Evet, EBOB işaretledik. Birincisinde asal demiştik. on beş ile on iki sayılarının nokta noktası altmıştır. on beş ile on ikinin. on beşin katlarını düşünürsek on beş şöyle yazalım.
otuz, kırk beş, altmış, on ikinin katları on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. Bakıyoruz ikisinde de altmış var. Demek ki altmış ne? Ortak katları. Ortak katlarının hatta en küçüğü. O zaman biz bunlara ekok diyorduk. Evet. Tabanları aynı olan üslü ifadelerde çarpma işlemi yapılırken kuvvetler ne yapılır? Toplanır. Evet. Toplanır. Her sayının birinci kuvveti nokta noktasına eşittir. Mesela dört üzeri bir neye eşittir? dörde, yani sayının kendisine eşittir. Evet. Bu soru grubumuzu da bitirdik. Evet. Şimdi sırada çoktan seçmeli sorularımız var. İlk sorumuz: Zeynep'in X tane oyuncağı ve Y tane dergisi vardır. Oyuncak ve dergi sayılarının çarpımı kırk sekiz olduğuna göre eş, bu eşyaların toplamı hangisi olabilir? Evet. X tane oyuncak, Y tane derginin çarpımı kırk sekizmiş. O zaman şuraya X çarpı Y kırk sekiz dedik. Bize bunların toplamı soruyor. X ve Y ne olabilir? bire kırk sekiz olsa toplamları kırk dokuz. Ama şıklarda yok. Bunu arttırıyoruz. Bu azalacak dolayısıyla. iki ile neyin çarpımı kırk sekiz yapar? yirmi dördün. Toplamları yirmi altı olur. Şıklarda yok. kırk sekiz üçe bölünür. üç ile neyin çarpımı kırk sekiz? on altının. üç ile on altıyı toplasak on dokuz. Şıklarda var. Demek ki doğru cevabımız B. Bir sonraki dört ile on iki idi. Toplamı on altı yapar. Şıklarda yok. Bir sonraki altı ile sekiz yapar. Toplayınca on dört. O da şıklarda yok. Demek ki toplamları on dokuz olabilir. Bir sonraki sorumuz: Salih amca kırk tane şeker ile altmış tane çikolatayı yeğenlerine her birine eşit miktarda olacak şekilde dağıtıyor. Dağıtılan şeker veya çikolata sayısı hangisi olamaz? Demek ki kırk öyle bir sayı olması lazım ki hem kırkın hem de altmışa altmışı bölebilen sayılar olması lazım. Yani bunların çarpanı veya böleni aynı şey ikisi de. Mesela dört, burada şıklardan gitmek daha kolay. dört ikisini de bölebilir mi? Evet. dört kırkı böldü on. altmış da böldü on beş. Demek ki dört olabiliyor. Bize olama, olamaz diye soruyor. A şıkkını eledik. on olabilir mi? kırk ona bölünür. altmış da ona bölünür. Demek ki on da olabilir dağıtılan şeker. on iki altmış on ikiye bölünüyor. beş yapar. Ama kırk on ikiye bölünmüyor. Yani şeker, dağıtılan şeker çocuklara eşit bir şekilde bölüştürülemez. on ikişer on ikişer dağıtılırsa. Onun için olamayacak olan C şıkkı. yirmi olur mu? kırk ve altmış x de yirmiye bölüneceği için olabilir. Onun için doğru cevabımız C şıkkı.
Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet, İsmet Nur ile Macide'nin eşit sayıda kitabı vardır. Eşit sayıda. İsmet Nur'un kitaplarını on beş on beşe saydığında, Macide ise kitaplarını on iki'şer on iki'şer saydığında hiç kitapları artmıyor. Buradan ne anlıyoruz? İkisinin de kitap sayıları on beşin ve on ikinin ortak katı. Yani ortak kat ne demekti? Ekok demekti. Biz on iki ile şuraya yazalım. on beşin ortak katını bulacağız. ikiye böldüm altı, on beş. ikiye böldüm üç, on beş. üçe böldüm bir, beş. beşe böldüm bir. Bunları çarpıyorduk. iki kere iki dört. dört kere üç on iki. on iki ile beş çarptık altmış. Demek ki ortak kat altmış olduğuna göre, bize de en az sorduğuna göre altmış tane İsmet Nur'un kitabı var. altmış tane Macide'nin kitabı var. Bize neyi soruyor? Bunların toplamını soruyor. altmış artı altmış. Cevabımız D şıkkı yüz yirmiymiş. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. altı yüz otuz iki milyon sayısının bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bilimsel gösterim özel bir formattı. Neydi? A çarpı on üzeri N formatıydı. Buradan bilmemiz gereken şey ne? A sayısı her zaman bir ile on arasında olacak. bir olabiliyor. Eşitlik var ama ondan küçük olmak zorundaydı. Ve N de bir tam sayıydı. N eleman tam sayı. Şimdi şıklardan eleyerek gidebilirsiniz. Ne dedik? İlk sayı her zaman bir ile on arası olacak. Bakıyorum altmış üç diyor. altmış üçlü bir sayı. Geçtik. Bu da altmış üçlü. Bunu da geçtik. A ve D altı virgül otuz iki olduğu için ikisi de olabilir. Geldik altı yüz otuz iki milyon. Bunu nasıl gösterebiliriz? Demek ki virgül, normalde virgül burada gizli bir şekilde bekliyor. Bu virgülü sola kaydıracağız. altı ile üçün arasına getireceğiz. Getirmek için kaç tane kaydırmamız lazım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. O zaman on üzeri sekiz oluyor. Veya kısacası şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu sayı nasıl bir sayı? Büyük sayı mı, küçük bir sayı mı? Çünkü bu konunun adı yedinci sınıfta görmüştük. Çok küçük, çok büyük sayılardı. Evet, sıfır virgül sıfır sıfırlı sayılar küçük sayılardı. Bir de sonda sıfır olunca da bu sayı da büyük sayıydı. Büyük sayı olursa üst taraf pozitif oluyordu. Küçük sayı olunca üst taraf negatif oluyordu. Demek ki bu sayı küçük bir sayı. O zaman doğru cevabımız A şıkkı diyebiliriz. Evet, bize bir çözümleme vermiş. Ondalık sayı aşağıdaki hangisi de olabilir? Şimdi bu on üzeri, onun kuvvetleri bize aynı zamanda neyi veriyordu? Basamak, hangi basamakta olduğunu veriyordu buradaki öndeki rakamın. Evet, on üzeri üç ne demek? bin demek. Yani binler basamağında yedi var. Demek ki bu yedi binli bir sayı. Bakıyorum bu yedi yüz seksen. Yanlış. yedi binli bir sayı olabilir. yedi binli bir sayı olabilir. yetmiş sekiz olamaz. Geçtik. İki tane şıkka indirdik.
on üzeri bir ne demek? on demek. Yani onlar basamağında sekiz varmış. Evet, bu yüzler basamağı eğer on üzeri iki yoksa çözümlemenin içinde sıfır var demektir orada. Evet, burada sıfır var. Doğru. Burada sıfır var. Doğru. Şunlar doğru. Onlar basamağı sekiz olacak dedik. Burası da doğru. Şimdi geldik on üzeri sıfır. on üzeri sıfırın değeri nedir? bir. Yani birler basamağı demek. Birler basamağı dokuz olacak. Birler basamağı dokuz var. Doğru. Ama burada birler basamağında sıfır var. Şurası yanlış. O zaman doğru cevabımız B şıkkıymış. Evet. Şimdi açık sorulara geldik. Aşağıdaki sayıların çarpanlarını, asal çarpanlarını, asal olmayan çarpanlarını yazın. Evet, gökkuşağı yoluyla yapabiliriz. Evet, on ikinin çarpanları bir ile on iki. bir çarpı on iki. iki çarpı altı. üç çarpı dört. Başka arada bir şey yok. Onun için bunlarmış. Şimdi bunların asallarını yazın diyor. iki ile üç asal bunların arasında. Asal olmayanları diğerleri bir, iki, üç yazdık. dört, altı, on iki. yirmi beş. bir ile yirmi beşin çarpımı. Başta beş ile beşin çarpımı. iki tane beş olduğu için bir tane yazmamız yeterli. Asal çarpan sadece beş var. Asal olmayan bir ile yirmi beş var. kırk. bir ile kırkın çarpımı. iki ile yirminin çarpımı. kırk üçe bölünmez. dörde bölünür. dört ile onun çarpımı. Başka dört, beşe bölünür. beş ile sekizin çarpımı. Başka kalmadı. Evet, bunların içinde asallar iki var. beş var. Başka yok. Asal olmayanlar diğerleri bir, dört, sekiz, on, yirmi ve kırk. yetmiş beş. bir ile yetmiş beşin çarpımı yetmiş beş yapar. ikiye bölünmez. üçe böldük. üç ile yirmi beşin çarpımı dörde bölünmez. beş ile on beşin çarpımı altıya bölünmez. yediye bölünmez. sekize bölünmez. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşe bölünür. Yazdığımız için yazmadık. Evet, bunların içinde asal olan üç ve beş var. Asal olmayan bir, on beş, yirmi beş ve yetmiş beş. Evet. Bu sorumuz bu kadardı. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet. Sayıları vermiş. Bu sayıların E B O B ve ekoklarını bulun diyor.
Evet, nereye yapalım? Şuraya yapalım. Teker teker sileriz sonra. on iki ve sekiz. Sayılar küçük olduğu için iki yolla da yapılabilir. İsterseniz direkt katlarını ve bölenlerini kafadan bulabilirsiniz. Sayılar küçük olduğu için. Ya da bu şekilde ayırabilirsiniz. İkisi de çözüm yolu. ikiye böldük. altı, dört. Ne yapıyoruz? İkisini de böldüğü için yıldız attık. ikiye böldük. üç, iki. Bunu da böldüğü için ikisini de yıldız attık. ikiye böldük bir, üç. Buna yıldız yok. üçü bölemediği için üçe böldük bir. Evet, yıldızları çarpıyoruz. iki çarpı iki dört. Hepsini çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört. Ekokları da yirmi dörtmüş. on ile otuz. Bunu da diğer yolla yapalım. Hem onu hem otuzu bölen sayılar, mesela ikisinde sonunda sıfır olduğu için on ikisini de böler. Demek ki ortak bölen on oldu. onu ona böldük bir, otuzu ona böldük üç. bir ile üçten daha fazla bölünen olmadığı için kaldık. Ortak katları otuzun birinci katı otuz, onun üçüncü katı otuz. İkisi de otuzda birleşiyorlar. Ekokları otuzdur diyebiliriz. Bu da ikinci yolla yaptığımız. altı ile kırk. Şöyle bunu da buraya yapıp çözelim. ikiye böldüm üç, yirmi yıldız attık. ikiye böldük on, üç, buna yıldız yok. ikiye böldük beş, üç, buna da yıldız yok. üçe böldük bir, beş, buna da yok. beşe böldük bir. Demek ki yıldız olan sadece iki var. Demek ki ikisini de bölen sadece iki. EBOB'ları iki. Ekokları hepsini çarpıyorduk. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört çarpı beş yüz yirmi. Hepsini çarpınca yüz yirmi ekokları. yirmi beş ile yetmiş beş. Onu da şuraya çözüverelim. yirmi beş, yetmiş beş. üçe böldüm yirmi beş, üçe böldüm yirmi beş, beşe böldüm beş, beş, ikisini de böldüğü için yıldız attık. beşe böldüm bir, bir, ikisini de böldüğü için yıldız attık. EBOB'ları beş çarpı beşten yirmi beş, ekokları üçünü de çarptık. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş ile üç çarptık yetmiş beşmiş sonucumuz. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza. Evet. Çarpım şeklinde verilen sayıları üslü biçimde yazınız. Evet, çarpım şeklinde vermiş. beşten kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane var. O zaman bu beş üzeri altı demektir. Buraya altı gelecek. üç bölü dörtten bir, iki, üç, dört tane var. üç bölü dördün dördüncü kuvveti. Burada şimdi iki tane eksi altı var. iki tane artı altı var. Şimdi sonucuna bakıyorum. Şu eksi ile şu eksi artı yapar. Bunun sonucu artı zaten.
Demek ki şu eksiler çarpılarak artıya döndü. Eksilerle işimiz kalmadı. O zaman altı üzeri kaç tane altı var? bir, iki, üç, dört tane var. altı üzeri dört olacak cevabımız. Şimdi burada da bir tane eksi var. Onu da zaten kesrin önüne koymuş sonuçta. O zaman eksiği aynen yazıyor. on bir bölü ikiden kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Buraya da kaç tane varsa onu yazıyoruz. Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. otuz iki, sekiz, iki. Hepsinin ortak özelliği neydi? ikinin kuvvetleri olması. Şimdi üslü sayılarla çarpma ve bölme var burada. Çarpma ve bölme yapmak için ne lazım? Ya tabanların aynısı olması lazım ya üstlerin aynı olması lazım. Ama bakıyoruz, ilk önce tabanlara bakarız. otuz iki, sekiz ve iki hepsinin ortak özelliği ikinin kuvvetleri olması. O zaman hepsini ikinin kuvveti şeklinde yazmaya çalışıyorum. otuz iki nedir? ikinin kaçıncı kuvveti otuz iki idi hatırlarsak beşinci kuvveti. iki üzeri beş yazdık. Bir de dışarıda üçüncü kuvvet var. Çarpı sekiz nedir? ikinin üçüncü kuvveti. Bir de dışarıda dört var. Zaten aşağısı direkt iki vermiş. Şimdi burada ne oldu? İki tane üst yan yana geldi. Üstün üstü diyorduk biz buna. Üstün üstünde üstler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. iki üzeri beş kere üç on beş. iki üzeri üç kere dört on iki. Bölü iki üssü on bir. Ee, şimdi artık hepsinin tabanı iki. Üstte bir çarpma var. on beş. Üstler tabanlar aynısı. Üstler toplanıyordu. on beş, on iki daha yirmi yedi. Bölmede de tabanlar aynısı. Üstler çıkarılıyordu. iki üzeri yirmi yedi eksi on bir. Cevabımız iki üzeri on altı. Geçtik diğer soruya. Bakıyoruz burada bunların sonuçlarını bulmamız lazım. Çünkü tabanlar da eşitlenmez, üstler de eşitlenmez. O zaman sonuçlarını teker teker bulalım. üçün üçüncü kuvveti üç tane üçü çarpınca yirmi yedi artı altı tane ikiyi çarpınca iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki falan filan altmış dört. Eksi yüz onun sıfırıncı kuvveti. Her sayının sıfırıncı kuvveti birdi yazdık. Eksi birin iki bin yirmi üçüncü kuvveti yine bir. Geldik buraya. Şimdi iki tane artı var. İstiyorsanız altmış dörtten mesela iki tane eksi biri toplarsak altmış dört, altmış üç, altmış iki. Şurası şöyle altmış iki yaptı. altmış iki ile de baştaki yirmi yediyi topluyoruz. yedi, iki daha dokuz, altı, iki daha sekiz. Cevabımız seksen dokuz oldu. Evet, geçiyoruz bir sonraki sorumuza.
Evet, bir dikdörtgen vermiş. Onun kenarlarını vermiş. Şu dikdörtgenimizi buraya çizelim. Bu dikdörtgenle ilgili iki tane de A ve B şeklinde iki tane soru vermiş. Evet, kenarlar sıfır virgül yedi on üzeri beş. Diğer kenarda sıfır virgül üç on üzeri beş. Bize ilk soruda çevresi demiş. Çevre nasıl bulunuyordu? Çevre eşittir iki çarpı iki tane kısa iki tane uzun olduğu için kısayla uzunu topluyorduk. iki ile çarpıyorduk. sıfır virgül yedi çarpı on üzeri beş artı sıfır virgül üç çarpı on üzeri beş. Topladık kenarları, uzunla kısayı iki ile çarptık. Bu x çarpı on üzeri y'ye eşitmiş. Şimdi üslü sayılarla toplama işlemi var burada. Toplama yapmak için bir kere şu üstlerin aynı olması lazım. İkisi de aynı. O zaman sıfır virgül yedi ile sıfır virgül üçü topluyordum. sıfır virgül yedi artı sıfır virgül üç ne yapar? bir tam yapar. on üzeri beşlerde ikisi de aynı olduğu için on üzeri beşi aynen yazıyorduk. Bir de başta ikimiz vardı. iki çarpı burasını toplayınca bir yaptı. on üzeri beş. O zaman bu ifade iki çarpı on üzeri beşmiş. Buradan ne anlıyoruz? Bize x ve y'nin birer doğal sayı değerini bulun diyor. O zaman x öndeki sayıydı iki. Y de üstü beş. iki ve beş olabilirmiş. Aşağıda alanını söylemiş. Alan neydi? Kısayla uzunu çarparak buluyorduk. sıfır virgül yedi çarpı on üzeri beş çarpı şöyle alan diyelim. sıfır virgül üç çarpı on üzeri beş. Şöyle şunları karışmasın diye şöyle parantez içine alalım şimdilik. Evet, bu da diyor m çarpı on üzeri n'dir. Şimdi birer doğal sayı dediği için ilk önce şu istiyorsanız virgüllerden kurtulalım. Nasıl kurtuluyorduk? Sayı virgülü bir tane sağa kaydırıp onun kuvvetini bir tane azaltıyorduk. on üzeri dört. sıfır üçteki virgülü bir tane sağa kaydırdık. üç, on üzeri beşi bir azalttık. dört. O zaman yedi ile üç çarptık. yirmi bir. yirmi bir. on üzeri dört ile on üzeri dördü çarptık. Tabanlar aynısı, üstler toplanırdı. dört artı dört. on üzeri sekiz. O zaman buradan M yirmi birmiş.
N de onun kuvveti sekizmiş. Evet, M ve N'yi bulduk. Birer doğal sayı değeri bunlar. Bazen hangisi olabilir deyip farklı doğal sayıları yapabilirdi. Mesela bu sekizi bunu arttırıp iki yüz on, bunu azaltıp yedi de diyebilirdi. Ama şıklarda birer tanesini biz bulduk. Evet. Siz de bunun gibi benzer sorular çözerek yazılınıza güzel bir şekilde hazırlanabilirsiniz. Şimdiden hepinize başarılar, iyi çalışmalar arkadaşlar.